Havla kızım.
Hı. Hakan abi. Cesur Athena.
Peki.
Evet, şimdi köpekleri sabunlayacağız arkadaşlar. Üzün... Bakayım şarkı koyacak mısın?
Hayır.
Tamam, böyle keseriz o zaman. Dur, kafan gözüküyor. Dur, biraz da ben aydın çekeyim böyle.
Arkadaşlar şimdi hortumla su güzel güzel yıkanın. Siz sudan kaçıyorsunuz. Bu nasıl terbiyesizlik? Haydut sana hala hiçbir şey olmadı. Seviniyorsun herhalde. Arkadaşlar şimdi yıkanacağız yine. Keseleyin. Keseleyin. Arap sabunuyla keseleyin.
Su versene.
Ah. Seni çekmek isterdim de. Şey, şey olur. Ya, sen sevindin herhalde. Git demek. Athena. Cesur Athena. Haydut terbiyesizlik yapma. Arap sabununu düştü. Çabuk yıka. Lan ne yapıyorsun? Üstümü ıslattın. Evet hamama geliyor. Keselenmeden gidiyor. Ne bilsen? Ne bilsen namussuz. Çek çek. Haydut terbiyesizlik yapıyorsun ha şu an. Yapma. Haydut sa sabun sürdük orayı biz. Yaptığına baksana abi. Kim bu? Athena'nın sabunlu yerini. Haydut'u kesiliyor şu an. He, şimdi kendini yala. Haydut'un arasına ne olmuş? Kızarıklık var. Haydut getir bakayım. Ne yaptın Haydut öyle sen? Seni göstereyim mi? Athena şu an çok cesur. Haydut Şila'nın ağzını su tutsana ya da Haydut'un. Çek kardeşim çek. Arkadaşlar köpekleri çok güzel yıkadık.
Arkadaşlar benim yarın kanalımda da paten kurtulduk ya. Bana yeni geldi bu ya. Arkadaşlar yarın benim kanalımda da paten sürme videosu gelecek. Adım Miraç sıfır altı, olmazsa arkadaşlar abim benim kanalın logosunu koyacak sonuna. Ne? Şu an köpeklerden en çok ben ıslandım. Haydut suyu içiyor arkadaşlar. Suyu seviyor Haydut. Hayır yapma. Telefon var. Telefon var, yapma yapma. Ben ne alıyorum? Arkadaşlar kapanışı ben yapayım abimin işi olduğu için. Şimdi buraya e, kendi logomu koyuyorum. Buraya da ya, abimin logosunu koyuyorum ve görüşürüz.